Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın mesajlarını ekrana getirdik. Devam edelim bu mesajlar ardından Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ndeki hareketlilikle hemen Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ne dönelim ve hareketliliğin ayrıntılarını verelim. Çünkü Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkomutan sıfatıyla e, tebrikleri kabul etti bugün. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın başkomutan sıfatıyla tebrikleri kabul etmesine dair görüntüler ekranlarınıza geliyor. O görüntüleri ekranlarınıza getiriyoruz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan koronavirüs önlemleri çerçevesinde bugün e, burada bugün burada konukları, devlet erkanını kabul etti diyelim. E, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kabul ettiğini söyleyelim. Gerçekten zorlu şartlar altında yayın yapıyoruz. Biz de burada sıcak bir hava var.
T R T ekranlarında otuz Ağustos heyecanını anlatmaya, yansıtmaya devam ediyoruz. Bir kez daha o zaferin kazanıldığı topraklara dönüyoruz. Afyonkarahisar Kocatepe'ye dönüyoruz. Arkadaşımız, deneyimli isim Nilgün Balkaç karşımızda. Nilgün Balkaç, geçmiş olsun dileklerimi iletiyor ve sözü sana ve konuklarına bırakıyorum.
Mustafa Özen, çok teşekkür ediyoruz. Kocatepe'de iki bin rakımlı bir noktadayız. Gerçekten buradaki koşulların zor olduğunu söyleyelim. Çünkü hava sıcak, bir yandan da iki bin rakımlı bir tepedeyiz. Ee, ve e, yoğun bir sıcaklık var, yoğun bir rüzgar var. Ama buradaki o coşkuyu da anlatmak istiyoruz. Gerçekten önemli.